Bu arada Doktor Necmettin Karakuş, Karakuş'a. Şimdi kişisel gelişim alanında faaliyet gösteren bir uzman olarak siz algı yönetimine nasıl bakıyorsunuz? Biraz oradan devam edelim.
Evet, çok teşekkür ediyorum e, Bilge Hanım. Yani e, bu önemli bir konu. Tabii değerli hocamın bilimsel bu yaklaşımları son derece önemli. Toplum mühendisliği açısından siyasilerin ve dünyayı yönetmeye niyetli güç odaklarının bu, nok- bu noktadaki projeleri gerçekten önemli. Tabii e, bizim üzerine çalıştığımız konu bireysel açıdan algılama nedir? Bu algılamanın kişisel gelişim üzerindeki etkisi nedir? Gerçekten son derece önemli. Çünkü dış dünya ile e, kendi iç dünyamız arasındaki bu bilgi akışları bizim algımızı e, oluşturuyor. E, çünkü e, bildiğiniz gibi insanın obje ve diğer nesneleri görme, efendim işitme, tatma, dokunma, duyma gibi e, dış dünyayla ilişkimizi sağlayan e, bu hususlar bir bilgilenme olarak e, çıkıyor ortaya. Hattı zatında yaşantımızı da zaten bunlar yönlendirmiyor mu? Yani algılamalarımız şekillendiriyor. Duyduklarımız, efendim işittiklerimiz, tattıklarımız gibi bireysel anlamda mutluluğumuzu veya mutsuzluğumuzu hı hı. ortaya çıkartıran unsurlar hep bu algıyla ilgili. Hı hı. Bu itibarla biz algımızı nasıl yönetebiliriz? Hı hı. Algımızı nasıl değerlendirebiliriz? Hı hı. Bireysel anlamda öznel yapımızı nasıl geliştirebiliriz? Sorun buradan kaynaklanıyor. E, elbette ki e, hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor. Nitekim e, birçok e, görüntülerin aslında detayına inildiğinde gerçekten çok farklı bir manzarayla karşı karşıya kalabiliyoruz. E, şimdi burada üzerinde bizim durmak istediğimiz nokta e, bireyin zihninde oluşturduğu kavramla e, kendisine gönderilen mesajlar gerçekten bazen farklılıklar arz ediyor. Hı hı. E, şöyle ki, duygu durumumuzu bu açıdan e, yönlendirmek, yönetmek e, zorunluluğu var. Çünkü e, işittiklerimiz, efendim e, duyduklarımız, duymak istediklerimiz veya görmek istediklerimiz ile zihnimizde oluşturduğumuz kavramla e, bizim karşılaştığımız hususlar bazen örtüşmüyor. Bu da bireyin e, sorun yaşamasına, mutsuz olmasına veya e, hayal kırıklığı dediğimiz e, bir depresyona e, yol açabiliyor. Bu açıdan baktığımızda biz e, bireyin e, algısıyla ilgili e, mesela elinde sürekli çekiç bulunduran bir insan için e, herkes bir çividir. Niye? Çünkü o elinde çekiç tutarak büyüdüğü için bütün insanları çivi olarak e, görebiliyor. O zaman biz bireyin bu algısını değiştirmek zorundayız. Eğer bireyi mutlu yapmak istiyorsak, bireyin iç huzurunun sağlanmasını temin etmek istiyorsak, E, biz
Yani ön yargılardan mı kurtulmalıyız diyorsunuz?
kesinlikle e, bu saplantılar, e, konuya girmeden önce e, lobide konuşuyorduk arkadaşlarla. Mesela iki tane cisimden bahsedeyim. Birisi cam, birisi ayna.
Hı hı.
İkisi de menşe itibariyle kumdan, silisyum kumdan imal edilirler mesela. Ama ayna dediğimiz nesnenin arkasında bir tane sır vardır. Bu sır aynayı ayna yapar ve aynaya baktığımızda kendimizi görürüz. Ama camdan baktığımızda da dünyayı görürüz.
Hı hı.
Ee, biz dünyayı görmek istiyoruz. Sadece kendimizi değil. O zaman bu sırrı ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bireylerin de zihninde böyle şeffaf duvarlar var. Bu şeffaf duvarlar yüzünden birey etrafında olup bitenleri gerçekten göremiyor. Bugün yine konferansım vardı. İki saatlik önemli bir bakanlığımızın e, güzide mensuplarına yönelik. Orada da bu konu gündeme geldi. Yani hocam biz hayatı nasıl değerlendiriyoruz? Hayatın sırrı dediğimiz nesne nedir? Diye soru geldiğinde bunun cevabı etrafımızda olup bitenin farkına varmaktır. O zaman etrafımızda olup bitenin farkına nasıl varacağız? Kafamızda oluşturduğumuz, belki küçüklükten gelen, belki yaşadığımız olaylardan oluşan veya edinimlerimizden veya aileden veya kalıtımsal olarak gelen ama zihnimizde bir duvar halinde atılımlarımızı engelleyen, zihnimizde ördüğümüz bir ağ var.
Hı hı. Hı hı.
Bu şeffaf duvarı kaldırabildiğimiz zaman özgürleşme dediğimiz nesne oradan başlıyor.
Hocam onu nasıl yapacağımızı soracağım ama bu arada az önce çıkış noktasından söz ederken algı yönetiminin Pentagon projesi olduğunu, bir C I A projesi olduğunu